Musa da olsun. Zekeriya hanımı Yahya, Zekeriya hanımı Yahya, Meryem, İsa ve İbrahim ve İshak ve Yakup isim olarak Meryem suresinde gündemde ve şimdi Musa aleyhisselam gündemimizde. Bunlar hep gündemimizde olacak. Her gün bunları okuyacağız. Bunlar bize rehberdir. Bunlar bize hidayet rehberleridir. Bunlar bizi doğruya götüren kimselerdir. Allah'ın izniyle. İnnehu kâne muhlasan, samimi bir şekilde Allah'a ibadet ederdi Musa aleyhisselam da ve kâne rasûlen nebiyye, rasuldü ve nebiydi. Sure Meryem ayet 52. Ve nâdeynâhu min cânibi turil eymeni. Biz ona Tur'un sağ yanından seslendik. Yani Musa aleyhisselam Medyen'den Mısır'a giderken yolunu şaşırttı. Tur Dağı'na doğru yöneldi. Arka planda kıble yani Kabe. Kendisi burada, Tur Dağı önünde. Önde Tur Dağı. Kendisi Musa aleyhisselam burada diyelim. Arka plan Kabe var, Mekke var. Tam kıbleye doğru sağ tarafta bir ağaç ve işte oradan Rabbim Musa Aleyhisselam'a seslendi. Ona en büyük şerefi verdi. Ve karabnahu neciye, ve onu gizlice konuşmak için kendimize yaklaştık. Soğuk şiddetli bir gece. Ve Rabbim konuştu onunla, şereflendirdi onu. Şüphesiz ki ona verdiği şerefi kıyamete kadar bütün Müslümanlara Kur'an'la veriyor. Kim Kur'an okursa Musa Aleyhisselam'ın Rabbimizle konuşma şerefine ulaşacaktır Allah'ın izniyle. Sure Meryem ayet 53 ve vehebna lehu min rahmetina ehahu Harun nebiyye. Biz katımızdan, rahmetimizden ona kardeşi Harun'u da nebi olarak lütfettik. Çünkü ya Rabbi dedi, ben yalnız bu işin hakkından gelemem. Kardeşimi de peygamber, nebi olarak, elçi olarak gönder dedi. Rabbim onu da seçti. Ve böylece iki kardeş Allah'ın izniyle yeryüzünün en zalim, en zorba devlet başkanını dize getirdiler. Onu İslam'a davet ettiler. Müslüman olmazsan hiç olmazsa Müslümanları özgür bırak dediler. Ne Müslüman oldu ne Müslümanları özgür bıraktı ama olaylar devam etti sonunda. Müslümanlar özgürleşti. Yeryüzünün en zorba zalim devlet başkanı, orduları ve hepsi denizde boğuldular, gittiler. Ve gündemde sıra Meryem suresinde Sure Meryem ayet 54. Vezkur fil kitabı İsmail. İsmail'i de kitapta gündeme alın. Evet, İbrahim Aleyhisselam'ın İshak oğlu ve torunu Yakup önce gündeme geldi. Şimdi İsmail Aleyhisselam İnnehu kâne sadıkal vadi. O vaadinde sadıktı, vaadinde dururdu o. Sözünde dururdu ve kâne rasûlen nebiyye. O da Rasuldü, o da nebi idi. Asla sözünde durmamazlık yapmadılar peygamberler aleyhisselamlar ve özellikle işte İsmail aleyhisselam çok enteresan olaylar anlatılır tefsirlerde, tarihlerde.
Ne kadar beklemiş bir arkadaşıyla bir yerde sözleşiyor. Ve daha sonra Muhammed Aleyhisselam'da da böyle bir olay yaşanıyor. Yani verdiği sözde durur. Peygamber Aleyhisselamlar vaatlerinde dururlardı. Sure Meryem ayet 55 ve kâne ye'muru ehlehu bis salati ve zeka. Ehline yani aile fertlerine namazı ve zekatı emrederdi İsmail Aleyhisselam. Ve bütün Müslümanlara örnek bu Peygamber Aleyhisselamlar. Demek ki biz de o Peygamber Aleyhisselamlar gibi ehlimize, ailemize, hanımıza, çoluk çocuğumuza, torunlarımıza, kavmimize, kardeşimize, yeğenlerimize, anamıza, babamıza, komşumuza, herkese namazı ve zekatı emredeceğiz. Gelin diyeceğiz, namaz ve zekatla bir hayat yaşayalım, Müslüman olalım, kazanırız diyeceğiz. Ve kâne inde rabbihi merdiyye. Doğrusu İsmail Aleyhisselam da Rabbinin katında razı olunmuşlardandı. Rabbim ondan razıydı. Rabbim onu seviyordu, memnun olmuştu ondan. O da ondan razıydı. Ve gündemimizde evet İsmail Aleyhisselam. Tekrar ediyorum. Meryem suresinin gündemleri. Önce Zekeriya Aleyhisselam ve yanı başında hanımı. Sonra Yahya Aleyhisselam oğlu. Sonra Meryem annemiz ve sonra oğlu İsa Aleyhisselam. Sonra İbrahim Aleyhisselam. Sonra Sare anamızdan oğlu İshak Aleyhisselam ve torun Yakup Aleyhisselam. Ve sonra Musa Aleyhisselam ve sonra İsmail Aleyhisselam ve şimdi ise sırada Vezkur fil kitabı İdris. Sure Meryem ayet 56. Kitapta da İdris'i gündeme alın. Gündeminizde İdris de olsun, İdris Aleyhisselam. Adem, Şit ve İdris tarihi sırada ilk ümmet döneminde insanlar daha bozulmamış, kendisine 30 sayfa verilmiş bir peygamber. İnnehu kâne sıddıkan nebiyye, o da sıddık idi, doğru sözlüydü, doğru tasdik ederdi Allah'ı peygamberi, kendi risaletini nebiyen ve bir peygamberdi. Sure Meryem ayet 57 ve rafânahu mekânen aliyye. Biz onu yüce bir makama yükselttik. Onun makamını yüce kıldık. Şüphesiz ki bütün peygamberler yüce makamdalar ama işte İdris Aleyhisselam'ın yüce bir makama yükseltilmesi ve İsa Aleyhisselam'ın da diri olarak gökyüzüne kaldırılması farklı bunlar. Rabbim öyle diyor. Onda da verafânehu dedi. Burada da verafânehu mekânen aliyye. Sure Meryem ayet 58. İşte ulaikellezine enamallahu aleyhim minen nebiyyin. Bunlar Allah'ın kendilerine nimetler verdiği peygamberlerdendir. Zekeriya, Yahya, İsa aleyhisselamlar, İbrahim, İshak, Yakup aleyhisselamlar, Musa, İsmail, İdris aleyhisselamlar. Bunlar Allah'ın peygamberleridir.
Min zürriyeti Adem, Adem'in zürriyetindendir. Adem atamız da bir elçi, peygamber. Ve mimmen hamellâ ma'nu, Nuh'la beraber taşıdıklarımızın zürriyetindendir. Nuh Aleyhisselam oğulları beraber gemide taşınmışlardı. Ve min zürriyeti İbrahim'e ve İsrail, İbrahim'in ve İsrail'in, İsrail Yakup Aleyhisselam'ın diğer ismidir. İsrail Aleyhisselam İbrahim Aleyhisselam'ın torunudur biliyorsunuz, İshak'ın oğlu. Onların zürriyetindendir bu peygamberler. Ve mimmen hedeyna ve iştebeyna, bizim hidayet ettiğimiz ve bizim seçtiğimiz kimselerdir bunlar. Bunlar nasıl yaşamışlardı? Bunlar nasıl idiler? İzâ tutle aleyhim âyâtur Rahman. Bunlara Rahman'ın ayetleri okunduğu zaman bu peygamberlere harru sücceden ve bukiyya, secdeye kapanırlar ve gözyaşlarıyla Rablerinin önünde secde ederlerdi. Allahu Ekber, Sübhane Rabbiyel Ala, Sübhane Rabbiyel Ala, Sübhane Rabbiyel Ala derlerdi. Bu secde ayetleri ve hem de böyle ağlamanın da zikredildiği secde ayetleri gelince Ömer Efendimiz şöyle derdi. Evet biz secde yaptık ama ağlaması nerede? Ve şeytan secde ayeti gelip de Müslümanlar secde edince bu Müslümanlara Allah secde emri verdi. Bunlar kabul ettiler ve kazandılar. Bana da Rabbim secde emri verdi ama ben kabul etmedim ve ben kaybettim derdi. Der sürekli olarak diyor Muhammed Aleyhisselam. Evet, Peygamber Aleyhisselamlar Allah'ın ayetleri okunduğu zaman secde ederler hem de gözyaşlarıyla. Bir örnektir onlar Müslümanlara kıyamete kadar hepimize. Ama bakınız Sure Meryem ayet 59. فَخَلَفَ مِنْ بَعْدِهِمْ خَلْفٌ اَدَاعُوا الصَّلَاةَ. Onlardan sonra birileri geldi. Musa, Harun Aleyhisselam da gündemdeydi. Davud, Süleyman Aleyhisselam'dan sonra birileri geldi, Yahudileştiler. İsa Aleyhisselam'dan sonra birileri geldi, Hristiyanlaştılar. İbrahim, İsmail Aleyhisselam'dan sonra birileri geldi, müşrikleştiler. Edâ'us salâ, namazı kaybettiler. Vettebe'u şehvet, şehvetlere uydular. Yanlış yollara gittiler. Kendi kafalarından bir hayat yaşamaya başladılar. Fesevfe yelkavne gayya. Ve işte onlar cehenneme girecekler. Gayyaya, cehennemde o gayya kuyusuna girecekler. Ya Rabbi sen bizi koru. Ancak Sure Meryem ayet 60 ve 61. İlla men tâbe ve amene ve amile salihan. Kim tevbe eder, Yahudilikten vazgeçer, Müslüman olur. Hristiyanlıktan vazgeçer, Müslüman olur. Müşriklikten vazgeçer, Müslüman olur. Bütün peygamberleri Allah'ın anlattığı şekilde kabul eder. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin risaletini de onaylar, kabul eder. Muhammed Aleyhisselam'ın getirdiği bir hayatı, sünneti yaşarsa, kabul ederse, evet derse, istiğfarla, tövbeyle Allah'a yönelir. Ve amene ve amile salihan, iman eder, salih bir hayat yaşarsa, fe ulaike yedhulunel cenneh, işte onlar cennetlere girerler. Ve la yuzlemune şey'a, asla asla orada zulme uğramazlar. Ne kadar Müslümanlarsa, ne kadar müminlerse, ne kadar güzel iş yapmışlarsa o kadar Rabbim onlara karşılık verir. Cenneti adin, adin cennetleridir gidecekleri yerler. Elleti vaader rahmanu ibade, ki Rahman vaat etmişti kullarına o cennetleri bil gayb, gayb olarak görmemişlerdi onlar cenneti. Ama inandılar kitaba, iman ettiler peygambere. Bundan dolayı işte cennet hak ettiler onlar. İnnehu kâne vâduhu me'tiyye. Muhakkak ki Allah'ın vaadi mutlaka gelecektir. Rahman'ın burada vaadi cennet. Rabbimiz Teala'nın Rahman isminin cehennem ve azap özelliğini de biz bu surede buluyoruz. Biraz önce İbrahim Aleyhisselam'ın anlatımında geçmişti. Dedi ki ey babacığım, ben korkuyorum Rahman'dan sana bir azabın gelmesinden. En yemesseke azabü minerrahman 45. ayet. Burada Rahman'dan ve ader Rahman ibadehu bil gayb cennet. Demek ki Rahman özelliği sadece merhamet özelliği değil Rabbimizin, hem gazap özelliği, azap özelliği, hem de merhamet ve cennet özelliği, rahmet özelliği. Sure Meryem ayet 62. La yesmeune fiha laven illa selama. Orada boş söz yok, orada gereksiz konuşma yok, lüzumsuz davranış yok. Sadece selam, selam. Rabbimiz Teala'nın Yahya Aleyhisselam'a, İsa Aleyhisselam'ın kendi şahsına dediği o selam ismi. Rabbimiz Teala'nın cennette Müslümanlara lütfedeceği, meleklerin cennette Müslümanlara lütfedeceği ve Müslümanların da hep birlikte Müslümanlarla birlikte karşılaştıkları zaman söyleyecekleri o selam sözü işte burada tekrar gündemde. Rabbim bu müjdeyi verir. O cennetlerde onlara sadece selam, selam denilecek. Gereksiz, boş, önemsiz hiçbir şey konuşmayacaklar orada.
Ve lehum rizkuhum fiha bukraten ve aşiye. Sabah akşam cennette sabah akşam yok ama her zaman ne zaman nerede ne isterlerse rızıkları gelecek onlara. Öyle rızıklar ki istedikleri her şey, akıllarına hayallerine gelmeyenler bile hemen anında ne istiyorlar? Kuş etleri mi? Güzel güzel meyveler mi? Bal, süt, şarap, su ırmakları mı? Su ırmağında sandallarla, hurilerle, hanımlarıyla beraber gezinti mi? Büyük saraylarda, muhteşem saraylarda, inci, mercan, altın, gümüş kakmalı saraylarda eşleriyle, hurilerle güzel bir hayat mı? Hepsi var orada. Sure Meryem ayet 63. Tilkel cennetülleti nuritum min ibadina men kâne takiyye. İşte cennet. Biz bu cenneti kullarımızdan müttaki olanlara veririz. Biz müttaki olan kullarımızı bu cennete mirasçı kılarız diyor Rabbim. Evet, cennete mirasçı olacak olanlar, dünya Allah'ın ama cennete mirasçı olacak olanlar Rabbim lütfediyor Müslümanlar, müttakiler. Ya Rabbi bizi müttakilerden eyle, cennetin varisi olalım. Sure Meryem ayet 64 ve Muhammed Aleyhisselatü Vesselam Cibril Emin Aleyhisselam'ı çokça görmek ister. Vahyin hemen hemen hep gelmesini ister, arzular ve bunu açar Cibril Emin Aleyhisselam'a Muhammedül Emin Aleyhisselatü Vesselam. O da cevabı Rabbimden getirir. Ve mâ netenezzelu illa bi emri rabbik. Rabbinin izni olmadan biz inemeyiz, biz gelemeyiz. Rabbin izniyle biz geliriz. Lehu mâ beyne eydina ve mâ halfena ve mâ beyne zalik. Önümüzdeki olan, arkada olan, geçmiş, gelecek her şey, aralarında olan her şey O'nundur. Ve mâ kâne rabbuke nesiya. Rabbin unutkan değildir. Rabbin terk etmez ve unutmaz. Ama işte Rabbim bize ne verirse biz onu getirir. Onun emrinin dışına da çıkamayız der Rabbimiz Teala'nın emriyle Cibril Aleyhisselam o Rabbimizin göklerin ve yerin Rabbi olduğunu, arasındakilerin Rabbi olduğunu, ona ibadetin, ona kulluğun gerekli olduğunu, ona ortak koşmamanın gerekli olduğunu da devam eden ayette buluruz. Rabbimizin izniyle okumaya devam edeceğiz Meryem Suresini inşallah. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.